Sola dön.
Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz.
Evren usta evren.
Yeni bir Enez günlüğünden merhaba diyeyim size.
İleri nereye gidiliyorsa.
Şu anda Enez Küçük Evren'e doğru gidiyoruz. Daha önce bizim gibi hiç Küçük Evren'e gitmeyen varsa, ki ben videoda çok araştırdım. Bir iki tanenin haricinde Küçük Evren'le ilgili video göremedim. Size de bir fikir olmuş olsun. Öndeki araçla beraber Küçük Evren'de bir tane arsa bakmaya gidiyoruz. Daha önceden baktığımız Enez'deki arsalarda videosunu daha paylaşmadım gerçi, paylaşacağım. 18. Maddeye takıldığı için alım işlemini tapuda en son imzaya geldiğimizde yapamadık. Bu da demek oluyor ki bize daha Enez'in çok gelip gitme günleri oldu diyelim.
Buraya bak, binalar yeşillik ve doğa.
Şu anda Küçük Evren'e doğru gidiyoruz. Daha sonra sanırım Küçük Evren'in sahil olarak Sultaniçe sahiline bağlı. Orayı da görmüş olacağız.
Tamam.
Şu anda Küçük Evren'e doğru giriş yapıyoruz.
Ben seni 2 dakika arayayım, olur mu? 2 dakikaya. Tamam. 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 2 dakika arıyorum ben seni. Tamam, hadi görüşürüz.
Burası Küçük Evren'in köy meydanı.
Alo, selamünaleyküm. Şey soracağım ya. Bu bizim malzemeci malzeme getirecekti de Kenanlara, Maya falan. İrsale yazmamışlar. Çocuk da bırakmadı doğal olarak. Ama arabaya malı koymuşlar. Ürünleri de çocuk Sancaktepe'ye gidiyormuş. Siz Sancaktepe'ye çıktınız yemek almaya.
Şu anda villa için arsamıza geldik. Küçük Evren'deyiz. Şu tarafta evler var. Sanırım Enez'den gelirken giriş, Keşan yolundan gelirken de çıkışa kalıyor. Biz Keşan yolundan geldik. Normalde hep Enez İpsala yolundan geliyorduk. Bu sefer Keşan yolundan geldik.
Burası 34 tane sanırım villalık bir arsa. Çok büyük. Normalde 240 metrekare düşüyor. Fiyatı da 115 bin lira. Bu şekilde.
En fazla sandalye kapıyı açık bırakın girersin içine.
Evet arkadaşlar. Şu anda limana geldik. Benim bildiğim kadarıyla <coughs> bu taraf Gülçavuş diye geçiyor. Gülçavuş plajı. Bu limanın bu tarafı da Sultaniçe plajı diye geçiyor. <coughs> Buradan doğru da komple bu şekilde Sultaniçe'nin içine doğru sahil bölümü olarak villalar var. Sahilden sonra da, sahil kesiminden sonra da Sultaniçe'nin köyü. Şu anda berraklığı görüyor musunuz bilmiyorum. Çok net ve berrak bir deniz. Ve iki koy arası olmasına rağmen.
Şey buldum bir tane anne. Abinin kuşuna veririm. Taş alsak şeye balıkları verirler dedi. Bak.
Benim düşündüğüm gibi değilmiş. Burası Sultaniçe sahiliymiş. Gülçavuş köyü diğer ileriki koymuş bu arada. Evet, Sultaniçe'nin denizi. Çok net ama ya. Çok temiz. Ve berrak. Soğuk mu çok? Çok soğuk değil. Gayet güzel.
<clears throat> Tabii yaz ayında ne kadar kalabalık oluyor bilemiyorum ama şu anda Kasım ayındayız. Kasım ayında Sultaniçe hiç kimse yok. <laughs> Bir tek biz. <laughs> Köpekler. Aç hayvancıklar. Onlar da geziniyorlar. Köpekçiklerden başka bir şey yok. Evet, şu anda sahilden doğru çıktık. Sultaniçe'nin içinden yukarıya doğru ilerliyoruz. Balıkçı Ertuğrul. Bir balıkçı daha. Sultan Kafe var. Sanırım burası yazın açık oluyor. Balıkçısı, tostçusu, dönercisi. Ne ararsanız. Ama burada yazık, köpekler hep aç. Şimdi iki köpek besledik, poğaça, lahmacunla. Burada da bir bayan, Allah razı olsun, köpekleri besliyor. Sanırım burada otursam bir 15-20 tane köpeğim olacak gibi gözüküyor. A101. Çok fazla tek ev göremedim. Hep site. Site yapılmış. Komple arkaya doğru site gidiyor. Tabii yaz aylarında cıvıl cıvıldır. Ama 12 ay kalanlar da varmış. Evet, öyle söylediler. Şimdi burası sahil kesimiydi. İleriye doğru da Sultaniçe'nin köyüne geliyorsunuz.
Şu tarafa da bayağı gelişmiş. Komple site.
Yok, orası Gülçavuş.
Gülçavuş mu? Biz liman ayırıyor diye söylemişti ama bak demek ki koyu o tarafta. İşte tek tek olarak burada 2-3 tane var. Gerisi hep site. Villa Gala'ya gidiyormuş yol. Sultaniçe'ye hoş geldiniz. Bu da Sultaniçe'nin köyü. Şu tarafa bile bayağı geniş o yan Sultaniçe mi acaba? Sultan Ekmek. Güzel, şirin bir köy. Sakin. Yaşanabilecek gibi.
Bu tarafa doğru Küçük Evren'e gidiyor. Biz bu tarafa döndük. Köyün içini dolanıyoruz. Gül Ali'nin yeriymiş. Gül Ali'nin saçları. Dön buradan. Küçük Evren köyüne geldik tekrardan. Sultaniçe sahilden doğru dolaştık. Az önce baktığımız arsa şu arsaydı. Tam olarak burası. Denize de 9 kilometre, 8 kilometre, kaç kilometreydi aşkım? 8 miydi?
Hı.
8 kilometre Sultaniçe sahiline. Ekmek satılan yer burası.
Hı.
Yumurta da var.
Burada da varmış bir tane daha satın. Ha, hangi bayanı dedi acaba?
Hı dedi.
Emlakçı. Ha, bu bayanı mı dedi? Ha, caminin. Caminin orada bir arsa daha varmış da ona da bakmaya geldik şu anda. Küçük Evren'e. Köyün merkezi. Şimdi biz bir ekmek yumurta bakacağız. Tekrar görüşmek üzere.
Şimdi şu adamın arsaya gireceğim.
Şu anda Çeribaşı köyüne geldik. Çeribaşı. Hep prefabrik çoğu.
148
Şu anda vakıf sahilindeyim ve çok güzel bir deniz anası var, masmavi. Ay şu güzelliğe bak Allah'ım. Ama mavi oldu mu herhalde zehirli oluyor. Çok güzel. Burası da vakıf sahili. Tabii ben 2-3 arsa daha gezdim ama video çekemedim onlara şu anda. Size vakıf sahilini de göstermiş olayım. 3 aydır Enez'e git gel git gel. Artık bir Enezli gibi bütün köyleri, şeyleri, kasabaları dolaş. Bütün sahilleri gez. Artık buralı gibi hissetmeye başladım kendimi. Muazzam bir <clears throat> sahil ve tertemiz mis gibi bir deniz. Ve tabii bu diğer altın kum gibi bir düzlükte değil. Bir rampası var. Ama çerçöp öbür taraflarda şişeler mişeler. Burada onları göremedim arkadaşlar. Ama yani güzel mis gibi hava. Şimdi bir tane arsa baktık. İçinde küçük bir köy evi var. Birazdan inşallah tekrardan o yana geçeceğim ve onun da videosunu çekeceğim. Bakalım hayırlısı. Hep bakıyoruz arsa ama bir tane nasip olmadı. İnşallah bunda anlaşacağız. Kısmetse, hayırlısıysa, nasipse alacağız.
Kanalıma abone olup beğeni atmayı unutmayın. Videolarımın devamı için. Şimdiden çok teşekkür ediyorum herkese.
Hı?
800 metrekare nasıl yok ya? Kocaman. Görmüyor musun?
He?
Kocaman ta oraya kadar arsa var burada. Nasıl yok 800 metrekare?
Evet arkadaşlar. Tam ezana denk geldik ama burası da 800 metrekareye yakın
Buraya getirip oda koydum.
ev, köy evi. Çeribaşı köyü.
Bir oda. Bir şey değil. Sen buraya kuruyorsun zaten.
Şöyle.
Burayı kuruyorsun zaten abi sen. Sen burayı kuruyorsun zaten.
Şuradan şöyle devam ediyor.
Oo, temiz kız. Mine. Gel gel.
Ne var?
800 metrekareye yakın 300 bin lira fiyat verdiler.
Burası balkon gibi yapmış. Koli falan var. Balkon gibi yeri yapmış.
Bakalım. Burayı da gördük. <laughs> Öyle diyeyim. Başka bir yerler bakacak mıyız bilmiyorum ama şu an en son bu köy evinde kaldık. Biraz bakımsız pislikler falan var. Bunlar kaldırılacak eğer olursa.